Selam arkadaşlar. Bugün Tayland'ın başkenti Bangkok'ta olan Grand Palace yani Kraliyet Ailesi Sarayı'ndayız. Evet, şimdi Grand Palace yani Kraliyet Ailesi Sarayı hakkında size şöyle küçük bilgiler ve görüntüler sunacağım.
Grand Palace yani Büyük Saray. Tayland'ın başkenti Bangkok'un kalbinde yer alan Kraliyet Sarayı kompleksidir. Saray resmi olarak 1782'den beri Siam Krallığı'na ev sahipliği yapmaktadır. Yani Siam Tayland'ın eski adıdır arkadaşlar. Girişte 500 baht ödüyorsunuz ve size böyle 500 bahtlık bir bilet veriyorlar. Bu biletle içerideki her tarafı rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Ve ünlü Wat Phra Kaew Tapınağı da bu saray kompleksinin içerisinde yer almaktadır. Arkadaşlar buraya girmenin belli bir şartları şöyle söyleyeyim. Kısa şortla, mini etekle veya omuzlarınızın çok açık olduğu şekilde giremiyorsunuz. Eğer üzerinizde uygun kıyafet yoksa hemen girişte 200 baht depozito yaptırıyorsunuz ve size uygun kıyafetler veriyorlar. Çıkışta kıyafetleri verip paranızı geri alıyorsunuz. Veya dışarıdan kiralayabiliyorsunuz veya dışarıdan hem Tayland hatırası olsun diye böyle uzun renkli güzel yapılmış desenli pantolon şeklinde rahat giyecekler var. Ondan da alırsınız. Hem bir de şey olmuş olur yani Tayland hatırası olarak genellikle alanlarda çok oluyor. Zaten bu kıyafet olayı dünyanın her yerinde aynısı arkadaşlar. Türkiye'de de var. Yani bir Sultanahmet'e de direkt böyle şortla girilmiyor. Her yerde var bu.
Bu arkadaşlarımız da çiçekleri suluyor.
Ve benim gibi gezmeye gelen arkadaşlarımız gördüğünüz gibi neşeli insanlar. ขอบคุณมากครับ Tayland Soi mai? Tayland Soi. ครับผม
Burada tapınakların içerisinde ayakkabıyla girmek yasak. Ayakkabınızı çıkarıp giriyorsunuz. Aynı gördüğünüz gibi bakın herkes böyle uzun şortlar. Bunlar genellikle kiralık ve satın alanlar var. Ve buranın içerisinde fotoğraf ve resim çektirmiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes uygun kıyafet veriyorlar.
Arkadaşlar buranın çoğu yerinde fotoğraf veya video çekmek yasak ve maskesiz girilmeyecek yerler var. Gerçi ben girdim içeri, oraları gördüm ama maalesef orada fotoğraf ve videoyu alamıyoruz. Sadece dışarıda bize müsaade ettikleri yerde çekebiliyoruz.
Bunlar da Hindistanlı Budistler. Arkadaşlar tapınakların içerisi hariç dışarıda istediğiniz kadar resminizi, videonuzu, yani hatıra resimleri falan çekebiliyorsunuz. Sadece Kraliyet Sarayı içerisine girmek yasak zaten orada. Ve biraz önce gösterdiğim tapınakların içerisinde video, resim ve ayakkabıyla girmek yasak ama bu yani sarayın dışarısında, yani şu gördüğünüz bu yerlerde resim veya video çekmek serbest. Sonuçta tatil hatırası.
Benim en çok hayran kaldığım şu mimari arkadaşlar. Her tarafta aynalar ve renkli renkli boncuklar. Yani sadece bir iki kolonda değil arkadaşlar. O devasa binaların komple içerisi ve dışarısı o kadar işlenmiş ki böyle nakış nakış. Yani bilmiyorum kaç sene kaç asır geçti ama inanın yani müthiş derecede işçilik var. Ben de yardım edeyim dedim. Gördüğünüz gibi yani şuraların hepsi yakından baktığınızda hepsi işlemeli arkadaşlar. Hepsi renkli renkli boncuklar ve aynalar, camlar eşliğinde yapılmış. Yani devasa büyüklükteki yerlerin yapması biliyorsunuz arkadaşlar yani seneler alıyor, asırlar alıyor. Ama tabii eski insanlarda şimdiki gibi aman acele edelim de şu an bitirelim yoktu. Temiz ve öz yapıyorlardı. Onun için işte asırlardır yaptıkları hala ayakta kalıyor. Kraliyet Sarayı burası arkadaşlar. İşte krallar geldiğinde burada kalıyorlar. Meşhur Kraliyet Sarayımız. Hintli Budistlerimiz de hatıra resmi çektiriyor tabii ki. Herkes gibi.
Güzel bakımlı çiçekler gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar hemen buranın yanında bakın gördüğünüz gibi burada savaştan kalma toplar var. Ve bu topların hepsini inceledim. Üzerinde İngiltere askerlerinden kalmış. Yani İngiliz askerlerinden kalmış. Bayağı inceledim. Hemen hemen hepsi İngilizlerden.
Evet arkadaşlar, Grand Palace yani Kraliyet ailesi sarayından da bugünlük bu kadar. Ne yapıyoruz? Yani Adil Geziyor kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmuyoruz diyoruz. Ne diyoruz? Bundan sonra daha güzel programlara görüşmek üzere. Hoşça kalın.